Allah öyle buyurmuş ayet-i kerimede. Onlar daimi namazdadırlar. Daimi namaz, daimi selattadırlar. Daimi selatı ikame ediyorlar değil, daimi selattadırlar. Selat Allah'ın huzurunda durmaktır. Selat, Allah'ın emrettiği gibi yapmaya çalışmaktır. Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışmaktır. Aynı zamanda Resulullah Efendimiz'e destek olmaktır. Hakkı, hakikati anlatmaktır. Hakka, sabra, rahmete davet etmektir. Allah'ın rızasını kazanmak için hayırda yarışmaktır. Ama Allah'ın huzurunda durarak, Rabbini unutmadan, Rabbinin rızasını, emrini gözeterek bunu yapmaktır. Bu daimi salattır. Daimi olarak salattadır. Daimi olarak her an Allah bir şeyindedir, o da her an bir iştedir. Çalışırken de namazdadır, huzurdadır. Biriyle muhatap olurken de huzurdadır. Namazda da huzurdadır. Namazdaki huzur o anda salatı ikame ediyor. Ama daimi salatta olmak, daimi namazda olmak, hayatı yaşarken huzurda durup Rabbinin emrettiği, sevdiği gibi yapmaya çalışırken Rabbi ile beraber olmaktır. Huzurda durmaktır. Bu aynı zamanda eğer marifetullah yoksa zaten böyle bir salat olmaz. Daimi olarak namazda duramaz. Aynı zamanda salat-ı vusta da öyledir. Orta namazı. İki namaz arasındaki orta namazıdır bu. Orta namazı doldurunca, iki namaz arasındaki vakti Allah'ın huzurunda doldurunca bu daimi namaz oldu. Bu aynı zamanda ariflerin namazıdır. Marifetullah ehlinin namazıdır. Yoksa gaflete düşmemek mümkün değildir. Ama Rabbine arif oldu mu, onu tanıdı mı, kim olduğunu bildi mi, kendini tanıdı mı, Rabbinin yakınlığını tattı mı, buna şehadet etti mi, insan huzurda durmaktan başka çaresi yoktur. İstese de bir an bile unutamaz. Böyle bir şey yok. Kardeşimize selam olsun.
Sen.